Hastamız altmış yaşında erkek hasta, göğüs ağrısı, nefes darlığı ve çarpıntı şikayetleriyle önce koroner anjiyografi yapılıyor. Bu damarların stentle açılamayacağına karar verilince ameliyat olması gerektiği söyleniyor. Hastamız bana başvurduğunda damarlarını inceledim, anjiyosuna baktım ve ameliyat olması gerektiği kararını beraber verdik. Fakat hastamız ameliyattan korkuyordu çünkü eski klasik yöntemde göğüs kafesi yukarıdan aşağı doğru yaklaşık on beş yirmi santim açılıyordu. Bacağından uzun bir kesi yapılarak damar çıkartılıyordu. Hastanın bu endişeleri vardı. Ameliyat olmak istemiyordu. Fakat yeni tekniklerle bunun olabileceğini söyledim. Hastamıza anlattım. Göğüs kafesini açmadan sol meme üstünden yaklaşık beş altı santimlik bir kesi yapıp aynı zamanda bacağına da hiç bıçak vurmadan endoskopik yolla damarı çıkartıp tıkalı olan damarları değiştirebileceğimi anlattığımda hasta buna ikna oldu ve hastamızı cuma günü ameliyat ettik. beş saat sonra hastamız uyandı. Servise alındı. Yaklaşık yirmi dört saat sonra hastamız yemeye içmeye başladı, dolaşmaya başladı. Bugün günlerden pazartesi, postop üçüncü gün hastamız kıyafetlerini giydi, evine gidecek. Nasılsın?
İyiyim hocam, teşekkür ederim. Hikmet iyiyim. Hocamı bir arkadaşın tavsiyesi üzerine ben buraya geldim. Antep'te gezmedik, doktor koymam. Çok da tanıdığım doktorlar var. Güvenemedim daha doğrusu. Hikmet Bey çok övdü bir arkadaş. Babasını da ameliyat yapmış. Aynı benim gibi. Gardiyan bir arkadaş. Ben de onun vasıtasıyla Hikmet Bey'e geldim. Çok sağ olsun. Memnun kaldım. Personelden de. Hastane personelinden de, doktorlarından da yani Allah razı olsun yani. Hiç yani şu an kendimi ameliyat olup gibi hissetmiyorum yani. Daha düşünmüyordum ben. Açık ameliyat söylediler bana daha önce. Ben korktum. Olmadım yani. Çünkü açık ameliyat olanlar görüyordum. Senelerce böyle adam çökmüş yani nefes alamıyordu. Ben o yüzden İstanbul'a yani Ankara'ya gitmeyi düşünüyordum daha doğrusu. Bir arkadaş da burada Hikmet Bey tavsiye edince geldim bizzat kendisine görüştüm. Şaşırdılar ya. Tabii ki şaşırdılar. Ne çabuk diyorlar. Vallahi ben dedim bir doktorumuza düştük tam. Eline sağlık, çok iyi bir hoca dedim yani.
Osman Bey merhaba.
Araba hocam.
Evet, ameliyatınız bitti.
Evet.
Her şey yolunda.
Evet.
Cuma günü ameliyat oldunuz. Cumartesi, pazar. Bugün pazartesi, üçüncü gün eve gidiyorsunuz.
Evet. Evet.
Kendinizi nasıl hissediyorsunuz?
Vallahi kendimi çok dinç hissediyorum yani.
Peki.
Sanki ameliyat olmayak gibiyim yani.
Osman Bey, şimdi birazdan evde kullanman gereken ilaçları da hazırlayacağız.
Evet.